Esnasında geldi. Kurulum yaptık ve çıktık. Yani burada e, sorun bizden kaynaklı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ufak bir ihmalkarlık oldu. E, ondan öncelikle özür dilemek isterim sizlere. E, sizlere kendimi takdim etmek isterim arkadaşlar. İsmim Barış Can Yürük. Netcad firmasında teknik destek ve eğitim uzmanı olarak görev yapmaktayım arkadaşlar. İki günlük eğitim boyunca sizlerle birlikte olacağız. NetPro'nun, Netcad'in ya da inşaat mühendisliğinin yol projesinde neler yapabildiğini hep beraber görmeye çalışacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş ben sizlerle de tanışmak isterim. Çünkü Netcad'i daha önce kullandık mı? Hangi sınıfız veya diğer branşlardan gelen arkadaşım var mıdır acaba diye sormak isteyeceğim. Hepimiz inşaat mühendisi miyiz?
Hı hı.
Çok güzel.
Üç dört.
üç dört. Çok güzel. Temel anlamda birçok sürece vakıfız diye biliyorum arkadaşlar. Yol projesi dersini aldık mı peki?
Evet.
Evet.
Bu şu an alan var mı acaba?
Bitirme projesi yaptık.
Demiryolu inşaatı. Demiryolu inşaatı. Yani temel manada yatay kulp, düşey kulp, some, dever gibi kavramlara vakıfız.
Hı hı.
Çok güzel. Ki biz eğitim esnasında değinmeye çalışacağız arkadaşlar o süreçleri tekrar tekrar. Şimdi isterseniz eğitimimizle alakalı ufak bir teorik sunumumuz var arkadaşlar. Onlardan bahsetmek isterim sizlere yapacağımız işlemlerle alakalı. Hepimizin masa üstünde arkadaşlar şöyle bir dosya var. Evveliyatında ondan bahsetmek isterim. Atatürk Üniversitesi Netcad Eğitim Verileri adında bir klasörümüz var. Arkadaşlar bu klasörün içinde iki tane, üç tane dosya gelecek karşınıza. Planet bizle ilgili değil arkadaşlar. Ee, Salı günü bir eğitim daha olacak burada. Şehir bölge planlama bölümü. Ona istinaden iki kurulum yaptık arkadaşlar. Bizle alakadar olan kısım Netcad yedi ve veri seti NetPro olan kısımlar. İlk önce gelin bir veri seti NetPro'ya bir bakalım arkadaşlar. Veri seti NetPro klasörünü bir inceleyelim. Karşımıza arkadaşlar bu görsellik üzerinde yaklaşık beş tane dosya gelecek. Öncelikli olarak biraz sonra yapacağımız teorik sunum burada görmüş olduğunuz NetPro sunum arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarım sunumu oradan da takip edebilirler.
Hı.
Sunumdan yukarı doğru çıktığımda Netcad ile alakalı yeri geldiğinde kurulum yapmamız, yardımcı bir kurulum yapmamız gerekebilecek. Oraya ulaşabileceğimiz dosyalar. Eğitim boyunca kullanacağımız bütün ham verilerin bulunduğu dosyalar. Biraz yukarı çıktığımızda ki bence sizin en çok kullanmanızı rica ettiğim arkadaşlar, dokümanlar kısmı karşımıza gelecek. Gerek yol projesi gerek Netcad ile ilgili teorik ve açıklamalı dokümanların bulunduğu sayfalar arkadaşlar. E-kitaplar gibi düşünebilirsiniz bu görsellikleri. Buradan ulaşabilirsiniz. Örneğin sıfır poligon teorik dokümanını ayrıyeten bir incelemenizi rica edeceğim. Müsait olduğunuz bir vakit. Buradan hemen geri geldiğimde arkadaşlar projenin bir de bitmiş verileri var. Bu da olası ki veri kaybı veya bir sıkıntı olduğu veya projenin son halini görmek isteyen arkadaşlarım varsa buradan da elde edebilecekler. Bu arada biz gerçek bir proje yapacağız arkadaşlar. Aramızda Kahramanmaraşlı var mıdır acaba? Sizler varsınız. Kahramanmaraş Göksun yolunu yaklaşık orta hattının tünele girmeden önceki kısmını yapacağız arkadaşlar. Belki gitmişsinizdir o bölge üzerinde. Yaklaşık altı kilometrelik bir yol yapacağız arkadaşlar sizlerle birlikte.
Paylaşmayın.
Sıfırdan itibaren bu süreci nasıl yaparız Netcad'le beraber görmeye çalışacağız.
Bu klasörün hemen gerisinde ise arkadaşlar Netcad ile alakalı dosyalarımızın ilk açtığımız yere gelmek istiyorum. Netcad yedi klasörüne gelmenizi isteyeceğim. Şimdi benim de gönlüm çok isterdi arkadaşlar sizin bilgisayarlarınıza kurulum yapmayı ki yapabiliriz aralarda vesaire kullanabilirsiniz ama şöyle bir sıkıntımız var. Şu an benim bilgisayarımı görebilen arkadaşlarımın sol tarafta bir kırmızı ışık yanacaktır arkadaşlar. Şu bölgesinde benim bilgisayarım. Bu kırmızı ışık lisansın dağıtımını yapan bir server arkadaşlar, bir sunucu. Bugün görebilmek için hepimizin aynı ağda olması gerekiyor. Şunu yapabiliriz isterseniz. Mesela Netcad'leri aralarda, öğle arası sizin bilgisayarlarda kurarız, açık bırakırız. Akşam çalışırsınız arkadaşlar, bakarsınız. Ama kapattığınız anda Netcad açılmayacaktır tekrardan. Çünkü bunu görmek isteyecek arkadaşlar. Ondan dolayı sıkıntı yaşıyoruz. Dün de gelmişken biz burada kurulumları yaptık ki şu an vakit kaybetmeyelim diye şu anda o kurulumlar üzerinden devam ediyoruz arkadaşlar. Netcad yedi dosyasına geldiğinizde Netcad'in kurulum dosyaları karşınıza gelecektir. Portable bir kurulumdur arkadaşlar şu anki kurulumumuz. Siz de örneğin yedek flash belleklerinize kopyala yapıştır kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama işte lisansı görmesi gerekiyor bir kere. Şimdi ben bu görsellikten isterseniz şimdi yavaş yavaş teorik sunuma geçeyim arkadaşlar. O konu hakkında şöyle çok e, ana hatları belirten bir sunumumuz olacak. Onlardan bahsetmek isterim size. Netcad'i daha önce kullanan arkadaşım var mıdır acaba? Hiç karşınıza geldi mi arkadaşlar?
Kullanmadık hiç.
Duyduk. İşte harita programı, çizim programı.
Aynen.
Arkadaşlar sizce ismi e, yabancı firma olarak geliyor değil mi? Yabancı bir firma mı sizce?
Ama Türkçe bir program.
Domates
Hocam e, C A D Campüs'ün yapmış olduğu program olduğu için mi? Tek program olduğu için mi?
Şimdi ismi yabancı gelebiliyor ilk başta. Doğru diyorsunuz. Netcad arkadaşlar yüzde yüz yerli bir firma. İki tane kardeş tarafından bin dokuz yüz seksen dokuzda kurulmuş ve iki kardeş tarafından daha sonra sektörün açığı görüp geliştirilen, şimdi de ulusal pazara ve yavaş yavaş uluslararası pazara hitap etmeye çalışan bir yazılım. Netcad'in arkadaşlar arka plandaki çoğu çalışması bizzat bizim kendi Ar Ge'lerimiz, kendi geliştirmelerimizle oluyor. Mesela biz bunlardan birini NetPros'u göreceğiz şimdi. Çok ilginçtir. E-dönüşüm sürecinde olan şu an ülkemizin arkadaşlar E-Devlet örneğin veri altyapısı Netcad tarafından tasarlanmakta. Veya ülkemizdeki arkadaşlar kamu kurumlarına gittiğinizde staj yaparken belki karşınıza gelmiştir. Şöyle dosyalar göreceksinizdir. N C Z. Mesela N C Z uzantılı dosyalar arkadaşlar nasıl AutoCAD D X F kaydediyor, MicroStation D G N kaydediyor. Netcad'deki çalıştığınız bir dosyada N C Z kaydolur. Türkçe bir kısaltmadır. Netcad çizimden gelir arkadaşlar kısaltması. Böyle bir size ilk bilgiyi vermek isterim arkadaşlar.
Şimdi gelin isterseniz NetPro'da neler yapacağız onlara bir bakalım arkadaşlar. NetPro'da yapacağımız işlemleri biz şu an ekranda lacivert kutucuklarla bir sıralamaya çalıştık arkadaşlar. Bir yol projesi yapmak istediğimiz zaman evveliyatında bize araziden veri gelmesi lazım. Tabii o haritacı meslektaşlarımız genelde vakıf olduğu süreçler. Ama biz onlardan bir veri gelmiş ya da biz arazide ölçüm yapmış almışız gibi düşünüp önce verilerimizi alacağız arkadaşlar. Verilerimiz üzerinden projemin nereden nereye devam ettireceğim bunun tespitini yapacağım. Ve bunun tespitinden sonra yavaş yavaş arkadaşlar projemdeki güzergah bilgilerine geçeceğim. Güzergah bilgilerimin tanımlanmasının akabinde arkadaşlar, tabii ki güzergah iki aşamalı bir süreç. Hem yatayda, yani hem haritayı masanın üstüne koyup iki noktadan nasıl gideceğimi hesaplayacağım. Hem de düşeyde, yani kendimizi bir şoför koltuğuna devam edip yukarı doğru çıkan rampalar, aşağı doğru inen rampaların tasarımını yapacağım. Bu iki süreçten sonra arkadaşlar artık yavaş yavaş tekerin değeceği geometriyi de tasarlamaya başlayabileceğim. Konu hakkında arkadaşlar şöyle bir bizim iş akışımız var. Şu an teorik kısımlar hiç kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Sadece ne yapacağımızla alakalı bir bilgilendirme aktarmaya çalıştım. Bu arada eğitimde kullanacağımız dokümanların örnek proje çözüm süreci İnternet üzerinden erişebileceğiniz bizim bir yardım platformumuz var arkadaşlar. Orada da mevcut. Videolu işlem adımları hakkında da mevcut. Yani yapacağımız süreci tekrarını bol bol yapabilirsiniz. O konu hakkında bilgi vermek isterim size. Önce projemizin arkadaşlar arazi verilerini çağırmaya çalışacağız. Arazi verilerini çağırmamızın akabinde bir kavram var. Üçgen model. Karşımıza çıktı mı arkadaşlar hiç? Ya da T I N ya da sayısal arazi modeli şeklinde. Hali hazır haritaların bir önceki aşamasıdır arkadaşlar. Haritacı meslektaşımız size hali hazır bir harita gönderir. Siz onun üzerinden işlemlere başlarsınız ama hali hazır nasıl üretildi? Onu yapacağımız kısım olacak arkadaşlar üçgen model. Bugün ilk değineceğimiz kısımlardan biri. Arazi modelini yapmamızın akabinde bir üç boyuta aktaracağız projeyi arkadaşlar ki bir bakacağız. Çünkü ne kadar teorik yapsak da işin üç boyutlu görselliği daha iyi algılamamızı sağlayacaktır. Bu işlemden sonra arkadaşlar Netcad'in arayüzünü tanımaya çalışacağız. Netcad'de neler yapabiliyoruz, NetPro'da neler yapabiliyoruz şeklinde arkadaşlar. Bu görsellik üzerinden daha sonra arkadaşlar projemizin yatay güzergahını tespit etmeye çalışacağız. Sıfır poligonunun çizimini derste yaptınız mı arkadaşlar?
Evet.
Kağıt, kalemle pergel açıklığıyla hesapladınız.
Hatta e, geçen hafta yaptık yani.
Geçen hafta yaptınız.
Alıştırma yaptık.
Tamam, çok güzel. Bir e, ufak bir tekrar olacak bizim için. E, şimdi arkadaşlar eğitim süremizin biraz kısıtlığından kaynaklı olarak some noktaları tanımlanmış haliyle devam edeceğiz projeye ama ben tahtada oraya kadar ne yapılıyor beraber uygulamaya çalışacağız arkadaşlar sizlerle. Some noktasından sonra arkadaşlar projemizin yatay güzergahını tespit etmiş olacağız. Ve bu yatay güzergah üzerinden de bakalım hangi işlemleri yapıyormuşuz.
AASHTO parametrelere göre arkadaşlar ve T C K'nın tanımlamasına göre yatay güzergahta neler yapılabilir?
Amerikan Karadağ'ı.
Hepsini uygulamaya çalışacağız. Karşımıza klatoidler gelecek, yani spiraller gelecek. Karşımıza alimanlar gelecek, karşımıza kurplar gelecek arkadaşlar. Aslında bu kelimelerin hepsinin eski kökenli kelimeler olduğundan bahsedeceğiz. Haritacılığın ilk atıldığı, temellerinin atıldığı yıllardan geldiğinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Daha sonra projemizle alakalı aplikasyon bilgilerini almaya çalışacağız. Ve sonra diyeceğiz ki tamam, artık mütabıkız, projem buradan buraya devam edecek. Ama şimdi kuş uçuşu yaptığımız tasarımın arkadaşlar bir de siyah kot, arazinin ham hali ya da arazinin şu anki halinin görselini almamız gerekecek.
Hı.
Dediniz doğru. En kesit alacağız arkadaşlar. Ben en kesit almayı ekmek dilimlemeye benzetiyorum bazı eğitimlerde. Sonuçta siz bir kesit almak istediğinizde ya da projenin ham halini bulmak istediğinizde aslında bir ekmeği bir ekmek masasına koyup onun üzerinden bıçak darbeleri indiriyorsunuz arkadaşlar. Daha detayını indireceğim. Şimdi tabiri caizse spoiler gibi bilgi vermek isterim. Böyle bir ön bilgilendirme yapacağız arkadaşlar. Projemiz üzerindeki kesitlerimizi alacağız ve kesitlerimizi görsel olarak kilometre kilometre takip edeceğiz arkadaşlar. Buradan sonra diyeceğiz ki tamam, ben projemin artık siyah kotunu görebilirim. Siyah kotunu yani arazinin ham halinden sonra diyeceğiz ki bu sefer kazıyı, dolguyu orta hali şöyle güzel olacak şekilde yapıp kırmızı kotumuzu belirleyebileceğiz arkadaşlar.
Eşit bir şekilde.
Kırmızı kotumuzu belirledikten sonra muhakkak ki bu sefer karşımıza yokuş yukarı ve yokuş aşağı bölgeler ya da şaküllü kurplar diyebileceğimiz kurplar gelecek ki onların da tasarımını Netcad'e ya da kendimize bırakacağız. Bu aşamalardan sonra arkadaşlar ki bu şu anki görsellik benim tahminimce yarın yapacağımız işlem arkadaşlar. Takdir edersiniz ki yolun harita düzleminde bir noktadan bir noktaya gideceğini hesapladık. Akabinde siyah kottan kırmızı kota, yani projemizin, arazimizin asıl indirgemek istediğimiz düzleme tanımladık. Bu sefer diyeceğiz ki tamam, artık tekerleğin geleceği geometri ve alt elemanlarını yapabiliriz diyeceğiz arkadaşlar. Yani bizim kullandığımız asfalt tabakasının altındaki aşınmalar, binderler, temel gibi kavramlar. Yol projesinde arkadaşlar yapılacak olan tekerlek geometrisi ya da tip kesitleri oluşturacağız arkadaşlar. Tip kesitleri oluşturma aşamasında Netcad'den büyük yardım alacağız. Çünkü bize arkadaşlar projemizle alakalı şunları da getirecek. Arazimiz üzerinde yaptığımız yol projesinin bittiği noktadan itibaren araziye nasıl bağlanacağına karar verecek arkadaşlar Netcad. Diyecek ki bak burada örneğin senin kırmızı kotun çok aşağıda. Normalde arazimizin ham hali burası arkadaşlar örneğin. Biz bir yol projesi yapmak istediğimiz yolumuzun buradan devam etmesini istiyoruz. E takdir edersiniz ki geometriyi tamamladıktan sonra bu görselliğin buranın havaya uçurulup patlatılıp oluşması lazım.
Kazı olması lazım.
Ki burayı kazdıktan sonra da bu yol üzerinden geliş gidiş yapan araçların güvenlikle geçebilmesi için sağ ve solundaki malzemenin de duraylı durması lazım. O zaman diyeceğiz ki şev tasarımı yapalım, şev uygulaması yapalım biz arkadaşlar. Bu görsellikte Netcad'den bayağı yardım alacağız. Şevlerimizin tasarımını projeye uyguladıktan sonra arkadaşlar ise karşımıza bu sefer kübaj parametreleri ya da çok sıkıntı çektiğimiz ki ben de mesela okul yıllarında arkadaşlar çok ya ne yapıyoruz demiştim. Mesela Brückner eğrileri, kübaj, paralı taşıma metraj cetvelleri, bunlara NetPro'da değinmeye çalışacağız arkadaşlar. Tasarım açısından şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ilk zamanlar, ilk ön alışma, ilk elimizin alışması biraz sürebilir. Çok normal çünkü Netcad yeni bir yazılım, yeni bir program ki görselliğine de vakıf olmanız gerekecek. Ama ilerleyen yıllarda özellikle meslek hayatına atıldığınızda ikinci, üçüncü projenizden sonra arkadaşlar şöyle söylemek isterim. on beş kilometrelik bir yolu bir saatte bitireceksiniz arkadaşlar. Direkt aplikasyonunu, çıktısını verebilecek duruma geleceğiz hep beraber. Buradaki amacımız bizim giriş yapmak, temel bütün noktalara değinip en ana hatlar üzerine beraber istişare edebilmek arkadaşlar. Şöyle bir görsellik çıkartacağız daha sonra. Paralı taşıma metraj cetvelleri arkadaşlar. Yani o proje uygulandığında dozerim nereden ne kumu alacak, nereye dökecek, oradan scraper ne kadar taşıyacak gibi gibi arkadaşlar. Gerçi artık kullanılmıyor scraper, artık tercih edilmiyor. Köstebek gibi bir şeyiz. Bu tanımlamadan sonra arkadaşlar çok duyduğumuz bir kavram. Şevli kodlu plan. Proje uygulatmaya çalışacağız. Yani yaptığımız tasarımı son haliyle projeye işleyeceğiz. Ve buradan sonra da arkadaşlar projemizle alakalı siyah kod, kırmızı koddaki ufak rötuşları, düzenlemeleri yapacağız. Sonra da böyle bir görsellik bizi bekliyor olacak arkadaşlar. Yaptığımız yol direkt projeye adapte olacak. Şu an biraz kötü bir görsellikte arkadaşlar. Bizimki biraz daha yeni versiyon. Bu görsellik bir eski versiyonun görselliği. Daha güzel yollar asfalt şeklinde gelecek arkadaşlar. İşte yanında hendekler vesaire farklı farklı tanımlamalarla gelecek. Projemizi üç boyuta aktaracağız ki bu da yarın akşamlara tekamül edecektir. Artık sonucu sunumu ve yapıyor olacak arkadaşlar. En sonunda da şöyle bir çizim yapmayı isteriz. Bakalım. Getiremedi bilgisayar. Bir tane araç geçeceğiz arkadaşlar. İsteyen arkadaşım videoda çekebilecek o görsellik üzerinden. Şimdi temel işlemlere değinmeye çalıştık arkadaşlar ki zaten okullarda yol projesinde anlatılan eğitim sürecini biz iki gün içinde uygulamalı yapmaya çalışacağız aslında arkadaşlar. Ben şimdi sizlere konuyla alakalı Netcad'in arayüzüne geçmeden önce arkadaşlar sizlerle de tanışmak isterim. İsim soyisim, daha önce Netcad'i kullandık mı? Ee, gibi bilgiler rica edeceğim arkadaşlar sizlerden. Sizden başlayabilir miyiz acaba?
Ahmet Emin Şeker, üçte okuyorum şu anda.
Hoş geldiniz.
Netcad'i sağ olun. Hiç, e, hiç kullanmadım programı. İsmini duydum. Ne tarz projeler yapılıyor onu biliyorum sadece.
Hı hı.
Başka bir bilgim yok maalesef.
Hoş geldiniz tekrar. Umarım bundan sonra kullanırsınız aktif bir şekilde.
Sağ olun. İnşallah umarım.
İnşallah. Hoş geldiniz. Sizlere devam edelim.
Ee, Abdullah Samat üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ben de kullanmadım ilk kez.
Hoş geldiniz. İlk kez kullanacaksınız. AutoCAD kullandık mı arkadaşlar?
Evet.
Ee, daha çok altyapı üzerine programlardan bahsetmek istedim. Mesela M S Kanal kullandık mı arkadaşlar? Ee, üst yapıdan bahsetmek istedim. Staforcat kullandık.
Kullandım. Yaşayacağız.
Üst yapıdaki hesaplamalar kullandık. S A P kullandınız. Netcad harita tabanlı.
İnfraworks, InfraWorks kullandım hocam.
SketchUp. Çok güzel, çok güzel. Adam yok. Adam yok. Helal olsun. Arkadaşlar Netcad harita tabanlı bir yazılım olduğu için mukaveme statik hesaplama çok girmek istemiyor. Çünkü vakıf olmadığımız bir araç.
Girmiyor hocam.
Hani ona da girerse artık programın şeyi değişecek. Onun için Netcad altyapıda arkadaşlar.
Evet, girmiyor.
Yani temel, inşaat, atık su, içme suyu, yol gibi işlemlere yoğunlaşıyor. Hoş geldiniz tekrar. Size devam edelim.
Kullanmadım.
Merhaba olacaksın. Hoş geldiniz tekrar. Sizlere devam edelim.
Ufuk Taş, dördüncü sınıfım, daha önce kullanmadım.
Hoş geldiniz tekrar. Umarım bundan sonra kullanırsınız.
Umarım.
Diğer meslek hayatınızda. Hoş geldiniz. Sizlere devam edelim.
İlhas Kemaloğlu, dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Hoş geldiniz.
Bitirme projesi olarak ulaşım yaptım ama şimdi uygulamalı olarak görmek istedim. Kullanmadım daha önce.
Hoş geldiniz tekrardan.
Sağ olun.
Kağıt kalemle yaptınız değil mi? El kesitlerle, milimetrik aydirgenlerle.
Evet, evet. on hafta kadar kağıt kalem.
Hafta hafta şöyle bir cilt teslim etmişsiniz belki.
Evet, evet.
Hoş geldiniz tekrardan.
Eyvallah.
Size devam edelim.
Ozan Aydın Genç. Ben de dördüncü sınıfım. Benim de bir ilişkim olmadı Netcad'le.
Merhaba.
İnşallah olacak diyelim.
Bundan sonra ciddi düşünüyorum.
Ciddi düşünüyorum.
Sen
Adım Tarık, daha önce kullanmadım.
Hoş geldiniz tekrardan.
İnşallah.
Serhat Özcan, üçüncü sınıfım, daha önce kullandım.
Hoş geldiniz size.